Yüz gençleştirme bir kere kişiye göre değişiyor. Ne ihtiyacı var? Botoks yapabilirsin, dolgu yapabilirsin. Gençlik aşılarından H yüz, Partials veya bir sürü marka var bunlarla ilgili. Doktor hangisini uygun görürse onu yapar. Ama burada bilmeniz gereken şey, uygun hasta için konuşuyorum. Dolgu miktarı arttıkça daha iyi sonuç alırsınız. Mesela yüzüne gerçekten sekiz tüp dolgu ihtiyacı olan biri bir tüp ya da iki tüp yaptırırsa hiçbir sonuç görmez. Bu durumlarda benim tavsiyem şu. Şimdi maalesef dolgular, kaliteli dolgular, uzun süre kalan dolgular pahalı. Önce bir bütçeyi tartmanız gerekiyor. Eğer bu bütçe sizi aşıyorsa gerçekten onu beklemek gerekiyor. Çünkü sekiz tüp dolguluk bütçeniz yok. Bir tüplük bütçeniz var ama bir tüpü yaptırıyorsunuz. Okyanusa bir damla atmak gibi bir şey oluyor bu. Öyle olunca da bir fark görmüyorsun. Görmeyince de üzülüyorsun. Üzülünce ya keşke yaptırmasaydım diye gerçekten pişman oluyorsun. Bu olmamalı bence. Onun için detaylı bir görüşme gerekiyor. Evet, maalesef kaliteli dolgu ürünleri, mezoterapi ürünleri pahalı. Bazen diyoruz ki en az iki tanesini şimdi yapalım. Bunlar zaten bir buçuk iki sene kaldığı için atıyorum iki üç ay sonra da aşama aşama ekleyebilirsin. Böyle de bir plan kurabilirsiniz. Onun için görmek lazım. Ama yüz gençleştirmede hani genelde şu anda yıllardır olduğu gibi ana işlemler botoks, dolgu ve mezoterapi ürünlerinden işte gençlik aşısı diye geçen şeyler.